Emeklilere yaklaşan ve yıllar boyu çalışanların kişilerine ne kadar emekli maaşı alırım sorusunu araştırmalar içerisine giriyor. Özellikle yılın son zamanlarında olmamızla birlikte önümüzdeki yıl hakkında çeşitli konular bugünden araştırılıyor ve merak konusu oluyor. Konular arasında emekli zammı da bulunuyor. Yeni yılda emekli zammı ne kadar olacak belli oldu mu? iki bin yirmi üç S S K Bağkur maaşları ne kadar? Her yıl olduğu gibi bu yılda emekli maaşına zam durumu en çok merak edilenlerin arasında yer aldı. Enflasyon artarken farkların ne kadar olacağı araştırılıyor. Yeni yıl öncesinde günden güne gelişmeler yakından takip etmek isteyen vatandaşlar emekli maaşını araştırmaya devam ediyorlar. Emeklilik bir nevi çalışamadığınız yaşlılık dönemini güvence altına almak demektir. Sigortalı olarak çalışan kişiler gerekli yükümlülükleri yerine getirdikten sonra emekli olmayı hak kazanırlar. Nefesler tutuldu. Milyonlarca memur ve emekli maaşlarına ve ikramiyelerine gelecek olan zammı beklemeye başladı. Emekli ve memur olan vatandaşlar üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi, otuz yıllık hizmeti olanlar emekli maaşı için bin yedi yüz kırk dokuz ila bin dokuz yüz yetmiş bir T L arasında bir artış gözlenecek. TÜİK Ekim ayı enflasyon oranı açıklaması ile birlikte maaş zamları netleşmeye başlıyor. En düşük S S K ve Bağkur maaşının beş bin beş yüz T L olması bekleniyor. Konuyla ilgili Milliyet'ten açıklamalarda bulunan Muhammed Bayram şu ifadeleri kullandı. En düşük maaş alan S S K emeklilerin Temmuz ayı itibariyle üç bin beş yüz lira aldığını düşünürsek bu yıl içerisinde en düşük olarak dört bin dokuz yüz T L olarak düşünüyoruz. Bununla beraber en düşük emekli maaşının üç bin beş yüz T L yükseltilmesiyle beraber bir kısım artış sağlanmıştı. Ancak çeşitli sendikaların talepleri de en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması görüşüldü. Takvimin haberine göre ise birinci dereceye gelmiş üç bin ek göstergeli öğretmen emeklilerin mevcut maaş katsayılarıyla yedi bin dokuz yüz yetmiş üç T L'den dokuz bin sekiz yüz otuz üç T L'ye ulaşması bekleniyor. Ek göstergenin hayata geçeceği Ocak'ta ise memur maaş katsayısında bir artış olacak. Buna göre ek göstergeye avantajı daha da büyüyecek. Toplu sözleşmeye göre maaş katsayısının yüzde sekiz ve enflasyon farkının yüzde yediyi aşması bekleniyor. Ek gösterge araştırmalarına bağlı olarak emekli aylıklarının yaşanacak yükselişler en düşük S S K Bağkur maaşının beş bin beş yüz T L olması yönünde tahminler bulunmaktadır. Takipte kalın, hoşça kalın.